Şöyle. Ha, motoru kapatalım.
Bunlar yukarı mı yüzüyor ya?
Yüzer, yukarı yüzer, aşağı yüzer. Yuh.
Hop, dolu geliyor.
Bu da doldu da çok hamsi var ya.
İnşallah kolyozdur diye ümit ederekten.
Balığı nasıl özlediysek hamsi tutuyoruz artık.
Bunları salayım mı? Alayım mı?
Hadi al içeri değil mi? Keseriz. Bak bir tık, bir tık aşağıda binenler şuraya bak. Bir tık aşağıda binenler hamsi. Şey, kolyoz. Yukarıda binenler ya oltanın da içine ettiniz. Çatalının da içine ettiniz.
Bu ne abi, İstanbul mu burası?
Arkadaşlar günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz teknemiz olmadığı için hep arkadaşlarımızın teknesiyle çıkıyoruz. Tabii ki de iki aydır denemelerimiz oldu ama yaklaşık bir yedi sekiz tane açılış konuşması ve yemliklerin olduğu video çöpe gitti. Çünkü devamını getiremedik. Ya hava bozuldu ya biz e, sabredemedik. Ama olmadı ya da balık yoktu. Şimdi çıktık tekrar. Denizdeyiz. Antalya'dayız. Şöyle. Asım var. Asım'la beraberiz.
Oh.
Bir tane teknesi var beş metre. Anıl Marin. Onunla çıktık. Bu arada inşallah bu videoyu çekeriz de bu teknede satılık ha. Kaçtı bu?
dört yetmiş.
Anıl Marin dört yetmiş. altmışlık Suzuki var. Cihaz miyaz full bir tekne. Her şey var. Güneş paneli de var. Var değil mi?
Var mı? Hepsi var.
Var. Her şey var. Bakalım şimdi geldik. Gece baktık. Önce dedik artık mevsim geldi. Av yasağı da yani trollere av yasağı geldiği için kolyoz başlamıştır dedik. Vallahi başlamış. Çok fazla hamsi aldık. Hamsiler. Yani kovanın yarısı dolu, orada üç kilo hamsi vardır da tabii hamsi yakalamak istemiyoruz ama mecbur kolyoz ararken o da geliyor. E, kolyozumuz da var bir altı yedi tane. İşte birkaç meramız var, böyle deneye deneye bakalım. İnşallah bugün balıkla karşılaşırız. Sabahın erken saati canlı yapacağız. Çok konuştum lan. Sabahın erken saati canlı yapacağız. E, canlı yemleri tüketirsek ya da balık alamazsak sahteye dönüp biraz derinleri deneyeceğiz.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Bize rast gelsin.
Dua edin diyeceğim ama zaten siz bunu sonra izlediğiniz için yine de siz bir dahaki avlar için bir dua edebilirsiniz. Hadi biz başlıyoruz. Bu büyük olan mı?
Büyük olan.
Evet arkadaşlar, canlı yeme geldik. Ulan
İp ip ip.
oğlum ben balığa çıkmaya çıkmaya balık tutmayı şey yapmışım. Balığı tutamaz olmuşum. Evet, yapacak bir şey yok. Şöyle biraz büyük olduğu için oradan geçirmiyorum. Şuradan geçiriyorum. Biz bu balığı öldüreceğiz herhalde. Şöyle şöyle geçirdik. Oğlum sen kamışı nasıl eğiyorsun bir kolyoz olarak?
Aldık.
Girdi bu.
Hadi. Kayıttasın.
Gitme. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar. Kaldırırsak balığı mükemmel. Girdasın sen. Hadi oğlum. Evet. O anı yakalayamadık değil mi?
Aldık aldık.
Vallahi olsa yapma be.
Yakaladım. A- açıktı. <laughs> Ben <laughs> kameraman olarak görevimi başarılı yaptığımı düşünüyorum.
Girda.
Evet. Hadi. Güzel.
Bu, ya bunu yapmazsın değil mi?
Takılmadı da.
Vallahi taşa girdi.
Yapma be. Kurtarırsın sen onu.
Kafaya bak, kafaya bak. Çıktı.
Çıktı çıktı. Hadi hadi hadi. Devam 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 devam. Kaldır kaldır kaldır.
Oğlum dur. Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Rekor girda geliyor.
Hadi inşallah geliyor.
Gördün mü nasıl çaktı kendini?
Güzel kolyoz da güzel girdi hadi.
Yalnız başka bir şey de olabilir. Eğer Orfos'sa salacağım.
Güzel, rekor bir girida düşünüyorum.
Hadi inşallah. Ulan tam balık firarda tişörtümü giyecektim ya. Özledim teninin kokusunu. Sen kakıcı hazırla da.
Sıkıntı yok, ayağımın altında.
Bunu nasıl mıhladı kendini?
Ee, ya hissettim biliyor musun? Direkt kamerayı açtım. Hemen.
E, görüyorum. Son otuz. İşte.
Geldi mi?
Kanka. Kamerayı sağlam tut. Şeyi de çek. Ee, ne o?
Tutuyorum şu an.
Aynayı. Gir de. Kakıç. Kakıç çok iyi.
Kakıç. Kakıç burada. Dur.
İşte bu be. Boya bak, boya bak.
Gördüm.
Zaten şişmiş, ver bana.
Al abi. Maşallah maşallah maşallah.
Oğlum bu kakıç.
Şeytan.
Şeytan mı?
Şey kaya kaya pardon.
Kaya ya. Of.
Kaya bizim aldığımızın kocaman.
Sana bir şey diyeyim mi? Rahat bir altı yedi kilosu var.
altı yedi mi? <laughs> Belki de
Yes be!
<laughs>
Özledim lan. Neredesin?
Güzel mi? İlk aldığımız balık biliyor musun beraber?
O mu?
Evet o.
Yok o şeydi.
Aynısı.
Bu Laos birader. O aldığımız şeydi.
Tam Laos o, o da kaya.
Kaya da diğeri.
Üf, sen nesin be?
Bak kanka. Bak şimdi bir şey göstereceğim.
Evet.
Bak görüyor musun? Mustafa yine nerede? Ama taşa girerek canımızı da sıkmadın değil. Yani bize bu yaptığın hareket hoş olmadı. Fakat geldiğin için teşekkür ederiz. Hoş geldin, sefa geldin. Arkadaşlar bu arada on beş Nisan on beş Mayıs kuzuda yasak var. Girdada yasak yok diye biliyorum. Ee, fark ettiyseniz balığa yani zarar vermeden kakıcı soktum. Şimdi hemen bakacağım. Benim bildiğim kadarıyla yasak daha başlamadı Girda'da. Eğer başlamışsa yine kamerayı açar, salmaya çalışırım. Ee, şu an daha balığa zarar vermedik. Bakın kakıç daha girmedi balığa. Galsamaya soktuk sadece. Biz hemen şununla bir ilgilenelim. Evet arkadaşlar, ben balıkla dövüşürken az önce seyrettiniz. Kayaya girdi demiştim. Bazen böyle olunca bize diyorlar ki hadi ya ne kayası takıldı falan filan. Ben zaten balık olduğuna yüzde bir milyon emindim. Şimdi kayaya girdiğinde ne olduğunu göstereyim size. Gelin. Bak. Şuradaki tiftiklenmeyi görüyor musunuz? Şu görmüş olduğunuz kılçık. Bakın şuraya bakın. Balık kayaya girdi ve kayadan resmen söktük, yolduk, aldık.
Yani şu liderin burasına bir şey olmaz ama daha devamını göstereyim bak. Şurada bak. Neresiydi o? Yani şu an benim elime bu kayanın çizdiği pütürler geliyor. Ama en önemli yere bakın. Görüyor musunuz? Şu beyazın üstüne daha net belli olur belki. Şu kılçıklanmalar işte hep kayaya girmiş ama tabii ki de iyi malzeme, iyi ürün. Ee, belki başka olta olsaydı makine dayanmazdı. Ama bizim traktör Penn'in otoritesi ve kamış. Zaten her şeyi izlediniz yani. Şimdi bunu iki saat size saatlerce <laughs> anlatıp reklam yapıyormuş gibi olmayalım. Bizim yapacağımız tek reklam var. O da Balık Firarda. Aldık bitti gitti. Vallahi özlemişim iki aydır. Anam pasımı attım ya. Yeminler attım. Abi biter. Biz gidiyoruz. <laughs> Yok, canlı yemimiz var. Bakalım aynı meraya bir daha indirelim. Vallahi içimden geçen giridaydı ama e, bir tane de böyle kuzu gelir de kuzuyu da salarsak yasak olduğu için muhteşem olur. Hadi bakalım bize rast gelsin. Biz devam ediyoruz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ee, biz videonun sonuna geldik ama videoyu kapatmadan size önemli birkaç bilgi vereceğim. Şimdi ilk vereceğim bilgi herkesin de merakla beklediği. Evet, av yasağıyla birlikte artık bizim kolyoz, tırsi e, gece balık yapmaya başlamış. Bugün gemi yoktu ama biz kendi teknemizin ışığıyla gece sabaha karşı diyelim e, üç beş yemlik bulduk. E zaten izlediniz, güzel de balığımızı aldık, güzel de bir girida aldık maşallah. Tahmin ediyorum bir altı yedi kilo civarlarında böyle boylu posuna yattı. Asım'la beraberdik. Güzel bir av geçirdik. Bizim için çok keyifliydi. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz kayalıkların içerisi bizim balıkçı barınağı dediğimiz marinamız. Şu yine görüyorsanız arkadan giden yolda Antalya'dan Kemer'e giden yol. Bunu neden söylüyorum? Şehir dışından gelen arkadaşlar teknesiyle, botuyla buraya gelmek istiyorlar. E, yazıyorlar bize halince işte tekne indirecek yer var mı diye. Arkadaşlar birazdan içeriği de göstereceğim. Barınağın çok güzel tekne indirme bindirme yeri var. Otoparkı falan yapıldı. Gayet geniş otoparkı var. İndirme yeri rahat. İstediğiniz tekneyi indirebilirsiniz. Ee, girerken bir ücreti var. Şu an için yüz T L. Nisan ayındayız. Şu an için yüz T L. Bir de size yıkama fişi veriyorlar. Çıkarken teknenizde yıkayacağınız bir alan var. Ee, ben şimdi şöyle ileriye doğru devam edeyim. İçeriden indireceğiniz yeri de göstereyim. Oradan da artık biz avımızı sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Keyifli seyirler. Biraz daha motorun sesini kısabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz alan tekne indirme bindirme yeri. Bakın orada sarı bir tekne var. Şu an teknesini çıkartmak için rampaya yanaştı. Ee, bakalım becerebilirsem ben buranın haritadan da yol tarifini koyarım. Nasıl gözüküyor. Ee, ileride daha kapsamlı da gerekirse anlatırız. Şuradan indiriyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Hop. Sıçan Adası. Konumu bulmak için Antalya Balıkçı Barınağı yazmanız yeterli. Antalya Kemer arasındaki yolun hemen ortasında zaten. Ee, güzel de bir marina. Sakin, temiz, güvenli. Şuradan rahatça indirebilirsiniz. Şurası da bizim doğa harikamızın hemen dibinde marinamız. Bence gayet güzel bir marina. Şöyle. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.